Ekonomi geçinebiliyor muyuz? Sıkıntı var mı yok mu?
Ekonomi çok iyi.
Sıkıntı yok diyorsun.
Hiçbir sıkıntı yok. AK Parti iktidar oldukça ekonomide sıkıntı olmaz.
Erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin abi?
AK Parti.
Neden AK Parti?
Başka yok ki ondan.
Kafası çalışıyor. Onun için.
Cumhuriyet Halk Partisi'nden bu memlekete ne fayda gelir? altmış sene, yetmiş sene bu iktidardaki ne yapmışlar? Bir taş üstünde taş bırakmışlar mı? Yok.
Kurudur arkadaşın. Kuru mu? Tuzu kurudur onun. O da, o da bir şey geliyor yüzde yüz.
Ne zaman iktidara geldi abi C H P?
Hiçbir zaman gelmedi. Allah da göstermesin, gelmedi. Bunların kuruntularına bak.
Verir hemşerim ya. Senin çok büyük bela veririm de sana.
Öyle bir büyük bela verir. Git ola buradan görür.
Vur. Vallahi vurulmalık sana. Vur, vur, vur. Utanmaz herif, utanmaz.
Vur, sen utanmaz.
Sen Sen Atatürk'ün partisiyle burada duruyorsun lan.
Git ola buradan. Ben Atatürk'ün partisine sen kurban ol.
utanmaz adam Atatürk'e sen kurban ol ki sen, sen bu ülkeyi ben.
sen, kurban
Fight.
Şerefsizleri buraya.
Yok yok. Vur. Hayır, hayır, tamam abi lütfen, abi lütfen. Vurun lütfen. Abi lütfen. Tamam tamam abi gel lütfen abi. Lütfen. Soralım mı abla?
Tabii.
Ekonomiyi soruyoruz abla, nasıl geçinebiliyor muyuz?
İdare ediyoruz. Yani o kadar da kötü de değiliz yani. Tayyip olmasa ben acım. O bakıyor bana sağ olsun. Şimdi
ne kadar yardım yapıyor?
Allah mı veriyor?
Allah'ına Allah Allah, Allah başka, o başka, o başka. Allah Allah veriyor, ne alaka ya? E Tayyip olmasa ben kötü iyi değilim yani.
Yardım veriyor mu abla yeterince?
Veriyor tabii, veriyor.
Şimdi Bir başkası gelse, özür dilerim. Bir başkası gelse maaşı mı kesilecek?
Olabilir.
Niye olsun ablacığım?
Olabilir, olabilir. Hiç belli olmaz yani. Sa sana niye korkuyor, ne alaka?
Yok, benden korkuyor.
Niye korkusun sana?
Korkuyor, bir şey var ki korkuyor.
Ne var da korkacak senden, Allah mısın sen ya?
Tövbe estağfurullah.
Allah Allah, benden korkuyor.
O zaman Allah mıdır he?
Kelimeye bak. Kim?
Tayyip Allah mıdır?
Tayyip Allah değildir.
Peygamber mi yaptınız?
Allah
Tayyip olmasa bu ülkede, Bu ülke bitecek mi?
he.
Türkiye, Atatürk geldiyse ülke bitti mi?
Nasıl bitecek? ya, Boş konuşma ya.
Demirel geldi ülke bitti mi? Ecevit geldi ülke bitti mi? Özal geldi mi ülke bitti mi?
Kim gelecek şimdi?
Adam yok mu bu ülkede? seksen dört milyon İnsanda adam yok mu?
yok. Yok.
Yok ya.
Belli.
Hırsızsınız. O zaman.
Ne diyor bu ya? Allah Allah. Bu ne diyor ya? Attıracağım içeri bunu vallahi şimdi ha. Benim Tayyip Tayyip babam benim ya. Benim babam.
İş arayan varsa götüreyim abi.
Bir saniye, bir saniye.
İşsiz hani varsa götüreyim abi.
Siz böyle yaptığınız müddetçe daha bizim adamımız çok sıkılır.
Sonuna kadar Recep Tayyip Erdoğan bitti.
Peki asgari ücret yeterli bir rakam mı şu anda?
Yeterli bir yakam değilse yarım ekmekler çöplerde geziyor. Biliyor musun ya? Ekmekler çöp. Gelsin.
Halk ekmeği iki buçuk oldu.
Olsun.
Niye olsun?
Niye, Niye atıyorlar çöpe? Çalışın.
Çalışıyoruz abla.
Abla çalışıyoruz. Sizin gibiydi benim oğlum.
Altı gün çalışıyorum bak. Okulu bıraktım.
Simit satıyordu, simit. Boyacılık yapıyordu.
Ben de ben de bakkalda çalışıyorum.
Abla şimdi bu çocuklar...
Benden alayım mı gebertirim seni.
Bu çocuklar okula mı gitmeli, çalışmalı mı, ne yapacaklar?
Benim oğlum hem okula gitti, iki tane oğlum hem çalıştı. Şimdi Şimdi iş adamı oldular, iş adamı.
İnsanlar geçinemiyoruz diyorlar ama.
İş adamı oldular. Geçin, yalan, yalan.
Neresi yalan abla?
Hepsi yalan, hepsi.
Neresi yalan? Geçinemiyoruz abla.
İnanma, inanma.
Abla ekonomi ise bize birer tane dondurma alsana.
Gel alayım gel. Gel ha, burada iş yerim var gel.
Hadi. Gelelim abla. Hepimize dondurma. Gidiyoruz gidiyoruz. Gidiyoruz gidiyoruz.
Erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin abla?
Vallahi boşa veririm, hiç kimseye de vermem.
Oldu mu şimdi?
Nasıl yani?
Dertlendin şimdi oldu mu? Niye boşa veriyorsun? Niye boşa veriyorsun oyunu? Ben de boşa atacağım ki sizler aç kalın diye.
Kimse aç değil bak, pahalılık var. Aç.
Geçemediğin yolun ne şeyini konuşuyorsun sen ya?
Ben ne diyeyim, sen anlaman gıt mı? Anlaman gıt mı? Oruç oruçlu benim canım
ya. Hastane köşeleri, her şeyin kuyrukları. Beş parasız ben de sizin için ben de vermeyeceğim. Ben de vermeyeceğim. Ben de kimseye oy vermeyeceğim. Siz perişan olun. Siz aç kalın.
Allah Teala her şey vermiş. Niye perişanız?
A few moments later.
Dünyanın en zekisi adam. Adam. Nakörsünüz işte. Nakör, Erdoğan.
Kim kim?
Hadi, hadi güle güle. Erdoğan, Atatürk, Erdoğan, Atatürk. Erdoğan'a vereceğim. Ellerine sağlık.
Erdoğan'a ne paralar yiyorsun sen?
Konuşana bak, gördün mü döndü. Konuşana bak, döndüler, gördün mü? Bak nasıl döndü. Ben Erdoğan'a vereceğim. Şimdiye kadar vermedim. Şimdiden sonra elini öpeceğim o adamın. Sizin gibi koyunları çok güzel adam etmiş.
Sen koyun, sen de atsın o zaman.
Ben koyun değilim.
Atsın o zaman kafanda.
Ha doğru, kırmızı evet. Ne var kafamda?
İki kafanız.
Sen açlığına bak.
Ben aç değilim elhamdülillah.
Aç.
Nereden biliyor benim aç Senin vitamin de var.
Hiç yüzünde vitamin bile yok şu haline bak. Her yerin vitamin. Allah yüzüme öyle ruh vermiş ki kurban olayım o Allah'a. Ha şuraya merhamet vermiş. Şimdiye kadar vermedim, vereceğim.
Neden galak konuşuyor? Ben bununla konuşuyorum. Sen ne karışıyorsun?
Sen kestin kestin.
Sen ne karışıyorsun?
Bokunu yedin.
Sen bokunu yedin.
Ye ye. Bir şey yok. Sus.
Ses.
Hem hem açlıktan geberiyorsun hem Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan. Ben de vereceğim.
Ver cehennem dibine ver. Bunak. Bunak ya bunak. Kafayı boyamış geziyor Bakırköy'de.
Sen de boyasından
Kafamın boyasında, kafamın boyasında ne var? Terbiyesiz, dengesiz, cahil. Kafamda ne var? Kafamda ne var? Kafamda ne var?
Sen lafı anlamadan lep diyorsun. Ha? Geze geze sıcak tepene çıkmış.
Benim mi? Yok, ben şimdi geldim. Hiç sıcak görmedim ben. Bu ülkenin açları için vereceğim.
Peki milleti doyursun sen şimdi verdim için.
Doyursun Tayyip Erdoğan.
Kendini doyur, götüne doyur.
Telefonun içi ya, telefonun anasının amına koyayım. Al al telefon burada. Ekranı kırık. Bak çalıyor, ses çıkmıyor bak. Bozuk. E ben Suriyeli'ye baktım, ben Ukraynalı'ya baktım, ben Afganistanlı'ya bak. Ya bak hepsine bak. Gücün varsa bak. Amerika niye bakmıyor? İngiltere niye bakmıyor? Sikim ananı diyor, vuruyor tekmeyi. E Türkiye açtı kapısını. O da gelsin, bu da gelsin. Sen kendi vatandaşını aç bırak.
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu. Allah!
Çeteleri kim besliyor? Kim, Kim besliyor? İhaleleri kim veriyor?
FETÖ, FETÖ besliyor Kılıçdaroğlu'nu. Kim Kılıçdaroğlu?
Ya bırak. Yaşıyor.
Kılıçdaroğlu.
Sen de mi nereye döndün ya?
Ne bakacağım? Kaç kuruş alıyorsun?
Şöyle gelelim mi?
Cebindeki paraya bakayım.
üç bin lira abi.
Geçiniyor musun?
Allah'a çok.
Allah belanı versin diyeyim.
Belanı verecek. Senin belanı verecek. Adi herif. Senin belanı verecek.
Tamam tamam. Yaşına utan, yaşına.
Çocukları yetiştirmiyorlar ki. Üç tane üniversite bitirmiş, git markette çalışıyor. Benim çocuk sağlığı bitirdi, gidip iş arıyor marketlerde. Niye bu çocuklar böyle? İş yoksa o kadar okulu ne yapıyor? Biz demek ki bunu hak ettik ki başımıza bu geldi, Allah'tan da geldi, bu kuldan da geldi. Ya böyle şey mi olur? Bu halk ne yapacak, fakir halk? İş yok, güç yok.
Dünyada aynı. Sanki dünya çok iyiydi. Dünya çok iyiydi adamın.
Lan oğlum beş yüz sana bizden ileri, beş yüz lira ileri. beş yüz lira bizden ileri. Sen git yürü.
Ben senin baban.
Ben yetmiş üç yaşındayım.
Ben yetmiş dördüm.
Ee,
Gel. Bana lan niye diyorsun?
E, git yürü git.
Şerefsiz herif.
Anana bırak. Buna koyarım sen.
Aman dayı.
Orospu çocuğu. Pezevenk konuşuyoruz burada.
Yani istersen zorla, istersen gönüllü. Gönüllü verirsen sen de zevk alırsın. Zorla istiyorsan vallahi yaparım bu sefer.
Burası dağ başı mı?
Valla burası dağ başı. Şimdi tadına bakınca anlayacaksın, pişman olma.